Merhaba, Nasıl Yapıyorum kanalıma hoş geldiniz. Bu kanal size hayatı biraz daha kolaylaştıracak pratik bilgiler ve yaratıcı çözümler sunmak için açılmış bir kanaldır. Bu ilk videomuz olup bugün sizlere RAM nasıl takılır adım adım göstereceğim. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. RAM bilgisayarınızın çalışma belleği olarak bilinir ve işlemcinin veri işlemesini hızlandıran bir rol oynar. Bilgisayarımızdaki RAM geçici verileri depolar. Yani bir programı açtığınızda o programın verileri RAM'e yüklenir. Bu sayede işlemci bu verileri hızlı bir şekilde erişebilir ve işlemleri daha hızlı yapar. Ne kadar RAM'e sahip olursanız bilgisayarınız birden fazla programı daha verimli bir şekilde çalıştırabilir. Kısacası RAM ne kadar büyükse bilgisayarınız o kadar hızlı ve çoklu görevleri daha rahat şekilde yerine getirebilir. Ancak unutmayın, RAM'in kapasitesi bir yerde sınırlandırılır ve aşırı RAM sistem performansınızı arttırmaz, yeteri olanı kullanmak daha doğrudur. Öncelikle RAM takmadan önce bilgisayarınızı kapatın ve fişini sökün. Power supply'nize takılı bir fiş, priz bulunmasın. Eğer mevcutsa antistatik bileklik takarak statik elektriği boşaltmanıza yardımcı olacaktır. Kasanın panelindeki vidaları sökerek kasanızı açın. Laptop kullanıyorsanız genellikle RAM yuvasına ulaşmak için arka kapağı açmanız gerekebilir. Elimdeki mevcut bilgisayarda 2 adet RAM olduğunu görmektesiniz. DIMM 1 ve DIMM 2 olarak adlandırılır. 2 ve 4 olarak görebilirsiniz bunları. RAM'i çıkarmak istiyorsanız öncelikle şu şekilde ikisini aynı anda açmamız gerekiyor ve dikkatli bir şekilde sökmemiz gerekiyor. Aynı şekilde takarken de şu çentiği dikkatli olacak şekilde takabilirsiniz. Şu şekilde bastırmanız size RAM'e zarar vermeyecektir. Aynı zamanda kolçaklarını kapattığımızda görevi tamamlamış oluruz. Aynı şekilde şunu da söküyorum. Şu şekilde ikisini aynı anda yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Aynı şekilde çentiğine dikkat ederek yerine oturtuyorum. Fazla anakarta baskı uygulamayın. Kırık ya da çatlak yapıp oluşturabilirsiniz. Çok hafif bir şekilde bastırdığınızda RAM takılacaktır zaten. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.